Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere gerçekten hoşunuza gidecek bir indikatör tanıtıyor olacağım. Bu indikatör ne indikatörü? İsterseniz direkt konuya girip indikatörün tanıtımına başlayalım. Arkadaşlar, indikatör otomatik bir şekilde bazı formasyonları bizler için çiziyor ve çizmekle kalmayıp bu formasyonların gideceği yöne göre bizlere kar ya da stop seviyelerini kendisi otomatik olarak belirliyor. Peki bu bir stüdyo indikatörü olmasına rağmen strateji indikatörüymüşçesine bizlere burada başarı oranlarını söylüyor. Nasıl işleme giriş çıkış yaptığını söylüyor. Hatta target iki bile veriyor. Yani ikinci bir kar sekmesi bile veriyor. Sizler şu anda görmüş olduğunuz gibi videonun sol alt kıs-, alt kısmında da görmüş olduğunuz gibi indikatörün burada bizlere göstermiş olduğu win rate, e, sekmesi var. Yani başarı oranı durumları var arkadaşlar. Buralardan da indikatörün hangi paritelerde, hangi formasyonlarda nedenli başarılarla ulaştığını, bunların bu başarıların hangisi boğada ya da hangisi ayıda olduğunu net bir şekilde görebileceksiniz. Bunları anlatırken sizler de bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde ücretli ve ücretsiz içerikler sizlere tanıtmaya devam ediyorum bu kanalda. Yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Bu arada bu indikatör ücretsiz. Sizlere TradingView'da bu indikatörü ücretsiz bir şekilde nasıl bulabileceğinizi de anlatıyor olacağım. Şimdi isterseniz gelin çalışma mantığını şöyle bir, e, geriye sardırıp bakalım bu indikatör bizlere nasıl bir çalışma mantığı sunuyor. Hemen çubuk tekrarını açtım. Geldim. Bizlere formasyonun bitirmiş olduğu bölgeden geriye aldım. Bu arada indikatörün herhangi bir repaint durumu yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten yeniden oynatma modlarında da sizlerle beraber bunlara bakacağız. Şimdi hafif hafif grafiğimizi ilerletiyorum. Bakın şu anda neredeyiz? Grafiğimi bir adım ilerlettikten sonra formasyonun bitirmiş olduğu mumun sonrasındaki mumda bana zaten bakın işleme giriş yapacağım yeri söyledi. Buradan işleme giriş yapıyoruz dedi. İşleme girdik. Şu anda olduğu seviyeden işleme girdiğimizi farz edil-, farz edelim. Bizlere kar olarak belirlemiş olduğu ölçü şu anda bakıyorum. Aşağı doğru indiriyorum. Yaklaşık yüzde üçlük bir birinci target'ı, yüzde dört yetmiş beşlik de ikinci target'ı var arkadaşlar. Bu arada her formasyon açtığında formasyonun büyüklüğüne göre bu kar oranları değişiyor. Bilginiz olsun. Bir de bizlere burada kendisi bir stop oranı vermiş. Tabii ki de bizler şöyle yapabiliriz. Ee, illa nedir onun ismi bu, e, formasyonun bizlere belirlemiş olduğu kar ve stop seviyelerine göre bağlı kalmak yerine kendimiz atıyorum ufak bir kar koyabiliriz. Ona göre işlem yapabiliriz. Burada görmüş olduğunuz ortadaki alanda bizlerin formasyonu giriş için uygun olarak gösterdiği bölüm arkadaşlar. Bu seviyelerden işleme hala girebileceğimiz anlamına geliyor. Bilginiz olsun. Yavaş yavaş sardırmamı devam ettireyim. Şöyle hatta üç x biraz fazla gelebilir. Şöyle ben onu bire düşüreyim sizler için.
Şöyle bir tekrardan grafiğimizi oynatalım. Grafiğimizi oynarken bakıyoruz arkadaşlar ve hareketleri neticesinde burada bizlere öncelikle bu ne bir e, yengeç e, formasyonu çizdi bizlere. Zaten ayarlar penceresini açacağım hepsini. Buna crab deniyor arkadaşlar. Bir crab formasyonu açtı. Yengeç formasyonundaki durumunu da şu anda sizlerle beraber izliyoruz. Yukarı aşağı doğru grafikler hareket ettiğinde bizlerin hala işleme girebileceği bölgede olduğumuz için bu seviyelerden de işleme girebiliyoruz. İndikatörde alarm kurma e, özelliği yok arkadaşlar. Yapımcısı herhangi bir alarm kondisyonu eklememiş bu indikatörü. Dediğim gibi bunları siz kendiniz coin coin gezerken önünüze herhangi bir formasyon gelirse deneyebilirsiniz. Tabii ki de dört saatlik formasyonlar çok daha iyi olacaktır. bir saatlik formasyonlar çok daha iyi olacaktır ama bu on beş dakikalık formasyonların da kötü olduğu anlamına gelmiyor. Zaten bakın başarı oranları yazıyor. Şu anda e, bu yengeç formasyonunda birinci kâra bu grafik toplam grafiğin başladığı zamandan beri e, burada bakın üç tane yukarı yönlü, iki tane de aşağı yönlü işlem açtırmış ve yüzde yüzünde hepsinde başarıya ulaşmış. Bu tabii ki de denk gelmiş bir durum da olabilir. E, bilginiz olsun. Bu şekilde bir iş, işimize yarıyor. üç x'i aldım. Bu arada indikatör hata verdi. Hata vermesinin sebebi şu arkadaşlar. Stüdyo indikatörlerinde bu şekilde çok fazla oynatmada yükleme yaptığınız için indikatöre çok dolu bir indikatör bu çünkü. Ondan dolayı bu şekilde hatalar verebilir. Bilginiz olsun, bu çok ama çok normal bir şey. İndikatörün herhangi bir hatası olduğuyla alakalı bir durum değil. Bizim e, demin sizlerle bakmış olduğumuz bölüm sanırım burasıydı. Evet, bakın buradan belirlemiş olduğu karına yüzdelik seviyesine ulaşmış durumda. Burada da zaten başarı oranını rahatlıkla görebiliyoruz. Peki diğer taraflarda bizleri ne bekliyor? Yükseliş anlamında da bakın şöyle yeşil bir butterfly kelebek formasyonu var. Yönünü yukarıya doğru vermiş ve bu da aynı şekilde yukarı yönlü bir şekilde işlemini kapatmış. Burada bakın bir formasyonumuz daha var. Yukarı yönlü bir formasyon, bir e, kelebek formasyonu. Bakın burada grafik yükselmiş. Dediğim gibi burada karınızı kendinizin belirlemesi çok çok önemli. Eğer bu kar sizin için yetiyorsa yüzde bir vesaire buradan her türlü karınızı alıyorsunuz. Fakat şu anda bakın bu formasyon beklemede gözüküyor. Burada göstermiş olduğu duruma göre büyük ihtimalle zaman aşımına uğramış bir şekilde duruyor gibi. Belirli bir süre geçtikten sonra da zaman aşımından dolayı işlemi bekletmeye alabiliyor indikatör. Burada da bir düşüşe yönelik bir formasyon göstermiş yine aynı şekilde. Buralara geliyoruz. Bakın şöyle demin size anlatmak istediğim olay aslında şuydu. Misal örnek veriyorum. Bu formasyon anlatımım için çok uygun. Burada yükselişin gerçekleşeceğine dair bir formasyon bizlere gelmiş. Hemen şöyle çubuk tekrarından bu formasyonun başlamış olduğu yere atıyorum kendime. Bir mum sonrasını açtım. Şöyle daha yakın, daha da yakınlaştırayım hatta sizlerin de görebileceği üzere.
İndikatörün yüklenmesini bekliyorum. Şöyle hafif bir bar daha atacağım ve geldi. Giriş seviyelerimiz bizlerin belli oldu arkadaşlar. İşlemimize girdik. Bize burada göstermiş olduğu kar oranını demin de belirtmiş olduğum gibi şöyle tekrar ölçelim isterseniz. Aşağı yukarı şu seviyelerden girdiğimizi düşünelim. Bakın sıfır nokta otuz dokuz. Aslında çok küçük bir kar oranı. Burada dediğim gibi çok özür dilerim. Uzaktan biraz gayet güzel gözüküyordu ama grafik tabii ki de bunun Bitcoin olduğunu unuttum. Altcoin'lerde bu şekilde değil. Çok daha güzel bir şekilde bizleri karşılayacaktır durum ama buradan kar maalesef alamıyormuşuz arkadaşlar. Ama hiç problem değil. Bizlere bu tabloda vermiş olduğu veriler gayet güzel ve doğru. Şöyle mesela C H R coin'ine bakalım. Şöyle başka bir coin'de göstermek istiyorum sizlere. Bu arada bir saatlik ve dört saatliğine de kısaca değinmek istiyorum. Burada da bakın bir butterfly formasyonu var. Başarılı bir şekilde sonlanmış. Ardından bir tane daha butterfly formasyonu var. O da yine başarılı bir şekilde sonlanmış. Mesela burada bir formasyon var. Kendini beklemeye almış uzun zaman aşımı geçtiği için. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın mesela bu bazılarında turuncu oluyor. Bazılarında kırmızı oluyor. Bunların anlamı ne? Turuncu olanlar ayarlar bölümünde de göreceksiniz zaten. High score diyor arkadaşlar. Yani bu formasyonun potansiyelinin yüksek olduğunu söylüyor bizlere. Bilginiz olsun. İşleme girerken bu şekilde turuncu etiketli formasyonları görürseniz sizler için çok daha mantıklı olduğunu görebilirsiniz. Yine burada aynı şekilde başarı oranlarını birinci kademede bizlere gösteriyor. Şöyle isterseniz bir de dört saatlik grafikte bakalım. dört saatlikte pek fazla sık olarak formasyon gelmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bunu da söylemiş olayım. Mesela şu anda C H R'de bir formasyon var. Şansıma bir formasyon açıldı. Burada bakın bir yükseliş formasyonu var. Burada tabii stop seviyesine gelmiş. Bakın başarısız olduğunu bizlere gösteriyor. Fa-, bu formasyonda bakın bu seviyelerde başarısız olmuşuz. Başarılı olduğumuz zaman da yanlarında zaten, e, tik işaretlerinin olduğunu görebiliyoruz. Bir saatlikte de keza aynı şekilde bir dakikaya aldım. Şöyle bir de bir saatlikte bakalım. Bir saatlikte de yine durum aynı şekilde arkadaşlar. Bu şekilde formasyonlara dayalı işlem yapan arkadaşlar için gerçekten çok, e, kullanılabilir ve seviyeli bir indikatör. E, bunları da trade'lerinizde değerlendirmek isterseniz bakabilirsiniz. Benim size anlatacaklarım bu videoda bu kadardı. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada internet sitemize de bakıp orada bizim kendi indikatörlerimizde, premium indikatörlerimizde, e, özelliklerine bakıp satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.